Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Çocuklar okula gitti. Sabah saat 7. Onları hazırladık. Hasan onları götürdü. Ben de etrafı biraz toparladım. Şimdi geri uyuyacağım vallahi. Karanlık, saat 7. Öyle. Koltukları size çekeceğim. Çok güzel olmuş gerçekten, mis gibi tertemiz. Herkese tavsiye ederim yani. Arkadaşıma da soracağım hani bu makineyi nereden aldı. Ben de alacağım aynısını çünkü lazım. Halılar için, koltuklar için, sandalyeler için, araba koltukları için, her şey için güzel. Evde olması iyi bir şey. Ama mis gibi oldu gerçekten. Lekeler görünmüyor. Tek iki tane leke var. Biri 404 damlamıştı. O zaten gitmiyor. İlk aldığımız zaman olmuştu. O zaten hep gitmedi. Bir de Bilal Havin koltuğa mürekkep kalemi damlamıştı. O gitmedi. Başka da hepsi gitti. Bütün lekeler gitti. Bir de böyle kokusu böyle mis gibi yani gerçekten. Yani ben beğendim, memnun kaldım. Bugün de sandalyeler sileriz. Öyle. Zaten çıkan kiri de ben şaşırdım. Hani ben o kadar kirli çünkü hep elde siliyordum ama işte elde silinen olmuyor. Yani derine de gidiyor. O derindekini de bu buharlı vakumlu makine iyi çekiyor. Öyle. Ben memnunum yani. Neyse ben bir gidip uyuyayım. Ay biraz uyuyup ondan sonra kendime geleyim. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar şimdi de sandalyeleri siliyorum. Kahvaltımızı yaptık. Sandalyeleri bir makine yaptım. Şimdi de sandalyeleri silme sırası bende. Hadi bakalım. İnşallah güzelce temiz olurlar.
Biraz sandalyelerim eziyetli ama çok beğenerek almıştım ama işte görüntü değil. <laughs> Vallahi kullanışlı olması önemli. Bezleri fazla temiz olmuyor yani, şu şeyleri sil sil temiz olmuyor. Özellikle şu kısımlar. Çocuklar işte eller kirleniyor. Hani yemek yerken hemen yıkamadan tutabiliyorlar, şey diyorlar. Ama yapacak bir şey yok. Da bana kuvvet. İnşallah temiz olurlar. Koltukları tertemiz oldu. Şimdi sıra koltuklarda. Hadi başlayalım. Yallah ya bismillah. Arkadaşlar, iki taneyi sildim. Hatta şöyle aradaki farkı da göstereyim. Tabii şimdi bu biraz ıslak olduğu için mesela şuralar kirli mesela. Nasıl göstereyim? Şöyle. Yani şöyle görünüyor aslında. Şuralar şöyle kirli. İşte bakalım. Bu temiz gibi görünüyor yani. Bayağı bir yaptı. Şunu da bilmiyorum. Şuraları mesela görünüyor mu bilmiyorum ama buralar. İşte çocuklardır normal. Bakalım. Şöyle. Şuralar temiz yani ama işte oturulan kısım. Oraları siliyorum. Bakalım inşallah temiz oluyordur. <laughs> Hadi bakalım. Arkadaşlar, hay, size şöyle bir çevireyim bu mıslıklarla. Vallahi ya. Dur. Şu bitti. 3 sandalye sildim bununla. Ama daha bir kere üstünde gideceğim yani. Şu da çıkan kir. Yani ben diyordum benim gücüm Hasan kadar yok. Ben fazla temizleyemem ama vallahi iyi temizledim bence. Bence güzel. Şöyle hatta ne kıl mıl varsa hepsini çıkarıyor yani gerçekten. Vallahi tertemiz yapıyor. Ne diyeyim. Hemen şuna da ilaç koyayım. Diğer sandalyeler, 8 tane sandalyelerim. Daha iş çok. Yani <sighs> silelim. Tabana kuvvet.
İnşallah kolum ağrımaz. Kolum ağrır diye düşünüyorum ama mecbur. Ya aslında Hasan da şey oldu. O da dün koltuğu tamamen o sildi. Ben hiç elimi vermedim. Onun da beli ağrıyor. Onda da bel fıtığı var. Dedi akşam yaparız. Bırak dedi. Vallahi dedim akşama. Yani ona tamam dedim ama kendim dayanamadım. Çünkü akşama en azından biraz kurusun. Sandalye koltuk gibi değil, lazım. Çocuklar nasıl yemek yiyecek? O yüzden akşama biraz en azından kurur. Ondan sonra şey yaparım. Üstüne bir bez falan örterim. Öyle yemeğini yerler. Bakalım. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, sandalyeleri sildim. Şöyle hatta Hivdan'ın şeyini de sildim. Ama koltuk şey boya lekeleri fazla gitmedi ama yine de oldu. Şöyle sandalyeler de böyle dedim. Kapılar da açık, pencereler de açık. Şöyle havalansınlar, kurusunlar. Gerçekten mis gibi oldu. Yerleri de sildim, süpürdüm. Şöyle bakalım. İnşallah kuruduğunda fark görünür. Ama bence oldu yani, temiz oldular. Ama kollarım da koptu. Şöyle şeyde balkona indirdim makinayı. Hasan da belki arabanın koltuklarını da yıkarım. Şöyle arkadaşlar tertemiz oldu gerçekten. Bir sene bir ablaya vermiştim parayla temizlesin diye. Yaptı, oğluyla gelmişti. Yani gerçekten bu iş bayan bileği değil de erkek bileğiyle <laughs> olur gerçekten. Kolum koptu. Allah'tan dün koltuğu Hasan yaptı. Ama yani abla gelip yapmıştı sağ olsun. O da temiz oldu ama bu böyle kendin yapman daha, biliyorsun ya lekeler nerede, şey nerede, oraya daha çok kendine şey yapıyorsun. Canını çıkarıyorsun temiz olsun diye. Bence yani makinenin de çok faydası vardı. Kullanılan ilaçlar şu bu vesaire. Ve en önemlisi bilek gücü. Çok temiz oldu. Yani o kadar para vermektense böyle kendin bir makineye alıp evde bulundurmak daha mantıklı. Tabii bilek gücü gerektiriyor. O en önemlisi bilek gücü ve makinenin gücü. Yani ablanınki de temiz olmuştu ama benim gibi çocukları olan hani para hep vermek biraz zoruna gidiyor insanı temizletmek için. Ama bir makineni alıp evde bulundurup her kirlendiğinde temizlemen en mantıklısı. Havini babası aldı eve götürdü. Evet ve Hivdan'la geldik almaya müzik şuleye gitmeye.
Hivi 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 money. Oy. Çantalar eşek ölüsü gibi yani. Hivda Hanım bugün arkaya oturacaksın. Havin Hanım bugün arkada. Şey, önde.
Bak.
Bugün Hivdam arkada, abla arkada, Havin Hanım önde. Hoş geldin Molly.
İyi.
Hoş bulduk. Nasılsın? Oy, nasıl geçti okul?
Araba şuraya gideceğiz.
Haydi bakalım.
Ben buradayım.
Havin biraz çorba yedi. Ben de beraber yedim. <laughs> Vallahi çorba yedik değil mi?
Bebeğim.
Havin'in bebek de çorba yedi. Diyor anne diyor sen bana yedir diyor, ben bebeğim. <laughs> Bugün o bebekliğine özendi cadaloz. Ben de bebek gibi yedirdim. Yani 2 yıldır kendi yiyor. <laughs> Düşünün bir yaş daha bir yaş olmadan kendi başladı yemeye cadı. <laughs> Cadaloz. Hadi bakalım biz gidelim. Neresi ne ola, neresi ne ola? Hı. Sen hele dur dur, sen dur. Ceketini düzeltek, sen dur. Ay, Buruk ceketin. Bak abin onu al. Bakayım hele. Allah, bana bak hele. Allah, Allah. Yırtık pantolon. Ya pantolon yırtılmış mı Havi? Anne bunu kim yırttı böyle?
O tek söyledi.
O zaten öyle. Efendim.
Bir tane.
<laughs> Havi o zaten mi öyle, pantolonun yırtılmış mı? Modeli mi öyle?
Yırtılmadı.
Modeli öyle.
O modeli.
Ha, güzel mi öyle? Evet, onu bırak. Onu bırak. Onu bırak. Güzel mi pantolonun böyle?
Evet.
<laughs> Çatı ki. Serpil Can'a geldim, kahvemi içeyim. Şimdi Hivda'yla Zerya da gelir. Ondan sonra biz gideriz. Serpil'in ne güzel ağacı. Ay bu sene ağacımı kuramadım. <laughs> Havin masanın üstünde çıkma. Kahvemi içeyim gideyim. Arkadaşlar bunları ram sosuyla yaptım. Mantarları. Bunlar kalanlar iki tane şöyle paketle yaptım. Hatta biri burada. Bu da chicken nuggets'ların içine çıkan soslar. Bizimkiler pek bunları sevmiyor. Şöyle. Bunu da geri dolaba atayım. Ay, yemek de şu kaldı. Şöyle ram sosu. Şöyle, bu da chicken nuggets'lar, şey schnitzel'la pilav. Çorba da kaldı biraz. Çorbayı da yer. Kardeşim gelsin, o da yesin. Dedim gel burada yemeğini ye. Yemek var. Sonra gelecek.
Turşumuz bitti. Ama şey, kardeşim de çok seviyor şöyle yaptı. Ne oldu? O da geldi yemek yiyorsun. Efendim? Ha benim yine hasta. Hı?
O sana yedim.
Ne de şu turşu yedim.
Ben de tuz.
Turşu.
Tuzlu.
Öyle mi?
Evet.
Kızımın yüreği yanıyor. Al. Hı, bunu ye. Ama git otur. Sana ilaç vereyim mi ağrı kesici? Gel gel gel. Gel. Yine biraz şey. Böyle de üstündeler. Yani zaten şey öksürüyor.
Anne su.
Su. Belki ateşi var. Su.
Evet soğuk.
İşte ateşin çıkıyor anne, dur.
Soğuk.
Tamam dur dur. Gel yorgan üstüne örtek. Hı. Sen şu ilacını iç. Gel. Su da içecek mi? Biraz su içecek misin? Gel biraz su iç. O zaman yürü. Bir havlu şey battaniye üstüne örtek. Hadi uzan. Git soğuk. Git gezme. Hadi şurada uzan. Battaniye üstüne örteyim. Tamam. Şimdi ateşin düşer. Tamam. Ağrı kesiciyi de verdim. Serpilcan'da bir kahve içtim ama kesmedi beni. Hasan da gitti. O da yemekten sonra bir çıkıyor, turluyor diyor. Diyor uykum çok geliyor. Onda şeker hastalığı var. Böyle yemek yiyince şey basıyor. Ah, kahve makinem. Ya suyu bitiyor ya diyor beni yıka. Bir kere düzgünce vermez. İlla bir şey ister. İlla bir şeyim. Yani kahve vermem için, kahveyi bana vermek için benim çileden çıkarır. Gerçekten ya aldığımdan beri beni uğraştırıyor. Veriyor ama çileyle, eziyetle veriyor. Gördün mü? Şimdi girdi. Vallahi ya. Çektire çektire bana kahve veriyor. En sonu seni de şey edeceğim. Allah seni de postalayacağım. Bana çok çektiriyorsun hanımefendi. Geç. 6, Bilal 7 yaşında. 7 yıldır işte. Bilal doğduğu sene aldım. Zaten kahve şey Bilal'ın hamileliğinde başladı bende. Kahve isteği. Bilal doğduğu sene aldım. 7 yaşında Bilal, 7 senedir. Yani. Veriyor ama yine de hakkını yemeyeyim ama mesela Suyu bitti. Şimdi diyor beni temizle. Kapsüllerini yine almadım. Kapsülü alsaydım, bir kere Reinigung yapsaydım o kadar sık sık istemez yıkamaya ama işte unutuyorum. Hep unutuyorum ya hep. Dışarı çıkıyorum unutuyorum. Dışarı çıkıyorum unutuyorum. Hadi bakalım. Hadi kazan mübarek olsun. Evet. Bulaşıkları da makineye attım. Burada dolaba attım. Keşke Serpilcan'da yumurta getirseydim. Ya da markette uğrasaydım, işte öyle unuttum. Dedim bir tane kek yaparım böyle silikon kalıbından. Ama yumurta hiç evde yokmuş. Neyse kaldı. Kaldı, bu da yine kaldı. Zaten bir şeyler yapmak istiyorum, bakalım. Taşınma zamanı pek zaman olmaz bir şeyler yapmaya. Tamam, Elif'im sağ olsun söylüyor Elif'lere. Yani dükkan var aşağıda, Serpilcan söylüyor ama vallahi çocuk oldu mu elin altında, hani hemen herkes arayamıyorsun. Hemen dolapta bir şeyler varsa hazırdan verince rahatlıyorsun. Kahvemi hemen koyayım. O yüzden dedim yaparım biraz. Poğaça falan. Poğaça, kurabiye dedim yaparım. Buzluğa atarım. Böyle çayla falan yerim. Yani yemeği bir şekilde hallederiz. Çayı da verdim. Hasan gelene kadar çayın altını kıstım, yavaş yavaş olsun. Bir depoda çamaşır çalıştı. Onları da kurutmaya attım. Makinede sesim gelmiyor olabilir. Kahve makinesi sesinden. Öyle. Hı. Kekimi de yarın yaparım. Ama bunu çok aslında kek bahane. Kalıp şahane. Kalıbı merak ediyorum. Nasıl bir şey Aldi'de almıştım dün. Ve 3 euroydu bu silikon. Ve rengi de çok hoşuma gitti. Böyle kalıbın şekli de çok hoşuma gitti. Öyle. Bak kahvem de yaptı benim güzelim. Çektirdiyse de yapıyor yani. Çektirdi. Bana eziyet verdi ama yaptı. Eziyetsiz de bir şey olmaz zaten de. Öyle. Kahvemi de içeyim. Aa, dur şu yemeklerin üstünde bir kapatayım. Kurumasın. Chicken nuggets falan. Ay hep diyorum chicken nuggets. Schnitzel. Bunların üstünü kapatayım. Kurumasın. Öyle. Kalsın, çorba da zaten tencerede. Turşunun üstünde kapatayım. Kokmasın. Ay.
Yes. Haydi bakalım ben kahvemi içeyim. Sandalyelerim de iyiydi. Böyle kuruyunca temizlendiği görünüyor. Size bir göstereyim. Uf, Havin üst hasta. Dur size bir göstereyim. Anne ben dur. Şöyle bir göstereyim. Bence olmuş gibiler. Şöyle.
Oturabilir miyiz?
Anne daha biraz ıslaklar. Yarına çok oturmayalım. Çünkü buralar daha ıslak ama temiz olmuş gibi görünüyorlar.
Yarın oturalım.
Hı? Yarın otururuz. Koltuklar biraz tamamen kurumuş gibi. Bakalım ama sandalyeler de işte dediğim gibi. Tamam annem annem. Havin hasta olunca bana yapışıyor. Burun spreyiyle falan sıktım burnuna. Ama işte şöyle. Bence temiz oldular. Biraz eskide daha kötüydüm. Çok şeyim böyle her şey temiz olsun, düzenli olsun ama çocuk biraz şey olunca artık alışıyorsun bir zamandan sonra. Biraz rahatlık geliyor. İşte yoksa var ya buralarda bu dağınıklıkla ben oturamazdım ama şimdi alıştım herhalde. Neyse aman sağlık olsun, çocuklarım canı sağ olsun. Öyle. Vallahi bugün sadece sandalye sildim. Kolumu dedim zorlamayayım. Yemeği yaptım, sandalye sildim. Öyle. Evet. Neyse arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar olsun. Umarım beğenerek izleyeceğiniz bir vlog olur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.